Son zamanlarda yaşanan elim hadiseler beni ve ailemi tedirgin etti. Ben milletine hizmet etmeyi kendisine vazife edinmiş biri olarak bu saldırılardan korkmadım, korkmuyorum. Ama ailem ve doktorlarım bir süre ara vermem konusunda ısrarcılar. Bu sebeple uzun bir dünya turuna çıkacağımı, siyasi ve iş adamı kariyerimi askıya aldığımı pek kıymetli kamuoyuna bildirmeyi borç bilirim.
Selim Bey, Selim Bey neden bıraktınız?
Teşekkürler.
Bravo. Yarışı tek başına omuzlayacaksın.
Gördüğün gibi aşkım, ben de başarılı planlar yapabiliyorum.
Biraz azar işittikten sonra.
Peki öyle olsun. Şimdi önümüzde bir engel kalmadı. Ama düşündüğüm bir şey var. Bu Selim denen adamı devre dışı bıraktığım için acaba seninkiler bana tavır alırlar mı?
Onları hiç tanımadığın buradan belli. Aksine hoşlarına gidecektir. Amacı için her türlü oyunu kurabilecek biri. Bizimkilerin en sevdiği şey.
Çünkü onların işi ahlaksızlık değil mi?
Neyse ne. Günün kazananı sensin. Tadını çıkar.
Makinist geldiğine göre ben de işlerime bakayım.
Nereye?
Bazı ödemelerim var.
Anlat.
İçerideki adamımızdan bilgi geldi. Teşkilat Henrik Valde diye bir herifi Macaristan'dan Türkiye'ye sokmak için çalışmalara başlamış.
Hı. Bunun bizimle ilgisi ne?
Adam senin Macaristan'da vurduğun polislerden biri. Vurmuşsun ama öldürememişsin.
Yüzümü gördü.
Ben de aynı şeyi düşünüyorum. Bir robot resim her şeyi mahveder.
Hemen Ranger grubuyla iletişime geç. Hazırlıklara başlasınlar.
Yapma. Eski paralı askerlerle mi çalışacağız? Onlar insan bile değil. Resmen vahşi.
Ne zamandan beri vahşet bizi rahatsız eder oldu? Ben ne diyorsam onu yap.
Anlaşıldı.
Merhaba. Size karşı da mahcup olduk ama telafi edeceğiz. En güvendiğim adamım işi eline yüzüne bulaştırdı.
Selim'i nasıl ikna ettiniz, nasıl kandırdınız bilmiyorum ama...
Anlamadım.
Siyasi ve iş adamı kariyerimi askıya aldığımı pek kıymetli kamuoyuna bildirmeyi borç bilirim.
Ben size adamı öldürün dedim. Siz çok daha iyi bir yöntem bulmuşsunuz. Bravo.
Korkut.
Kim?
Hiç.
Neyse.
Bu çantalar senin. Demek ki çok iyi bir adamla çalışıyorsun ki tek bir kurşun bile atmadan Selim Duratlı'nın imparatorluğunu yok etti. Benden selam söyle.
Söylerim.
Ha bu arada seni aradığımda telefonunu aç, daha çok fırsatlar çıkacak karşına.
Korkut, sen neler yaptın öyle aslanım?
Ne istediysen onu. Sadece kendi yöntemimle.
Senin Allah'ına kurban. İşi veren adam çok memnun kalmış. Memnuniyetini de cömertçe gösterdi.
Eksik olmasın.
Paranın büyük payı senin ha. Hadi hem gel tahsilat yapalım, hem de bir konuşalım bakalım nasıl oldu bu iş ya.
Tamam, gelirim.
Mutlu mu?
Sesi öyle geliyordu.
Peki seninle ilgili şüphelere?
Unutur. Tekrar düzelir her şey.
Şüphe öyle bir mikroptur ki insanın içine girdi mi tedavisi kolay olmaz. Hatırlayacaktır.
Zaman. Her derdin dermanı.
Teste geçtin ama değil mi?
İstediğini aldı. Bence onun için iyi bir ticaret oldu.
Bizim için önemli olan kiminle yaptığı. Oyuna yeni girmek isteyen bir aktör mü var? Onu öğrenmemiz lazım.
Yakın zamanda bu pek mümkün görünmüyor.
Neden?
Çünkü operasyonda yeni bir safhaya geçmek zorundayız. Ve bu yeni safhada bazı stratejilere ihtiyacımız var. Tabii kırılmalar da illaki yaşanacaktır.
Operasyonda inisiyatif sende. Ama benden onay aldığın sürece tabii. Dikkat et. Hassas bir süreç olacak. Camın üstünde yürüyorsun.
Gerekirse acil durumda o camı kırar, tüm karanlık mafya alemini uçurumdan aşağı sürüklerim. Kendimle birlikte. Hayırlı günler.